Evet arkadaşlar, bugün bir video çekiyorum. Sevindir oyuncağı tanıtacağım. Hmm. Peluşlara bakalım. Burada okul çantaları var. Bu şekilde. Ee, burada peluşlar var. Yakında birazdan minişlere gideceğiz arkadaşlar. Sesim kısık çıkarsa özür dilerim. Şu şekilde. Burada miniş, miniş, minişlerin peluş oyuncağı yok. Evet, şimdi minişlere doğru gideceğiz. Polilere de bakacağız. Eski minişler var arkadaşlar. Eski şeker minişler var. Şunlar var arkadaşlar. Hmm. Burada da Monster High puzzle'ı var. Bunu da çok seviyorum. Hmm. Şöyle Monster High'lar var. Bu şekilde. Burada da Monster High şey var. Şöyle göstereyim. Hmm. Şurada hmm, Frozen var. Karnını kestim. Aa, bir de benimkinin aynısı var şurada. Benimki var. Hmm. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoları beğenmeyi ve istek video yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.